Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk pembe bir gün geçireceğiz. Gördüğünüz üzere pijamamda da böyle pembe çiçekler var. O zaman başlayalım. İlk olarak yatağımı toplayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yatağım da pembe, örtümde de pembe çiçekler var. Bugün her şeyin çiçekli çiçekli. <laughs> O zaman pabuçlarımı giyelim. Evet arkadaşlar, pabuçlarımı giydim gördüğünüz gibi. Bunlar galiba ben e, birkaç büyük yani büyük numara almışım. Çünkü bana <laughs> ayağıma bayağı bol oldu. Gördüğünüz gibi. Evet, o zaman kahvaltı yapmak için yemeğe geçelim. Ah arkadaşlar, ne kahvaltısı, saat üç olmuş ya. Bu saatte öğlen yemeği de yenmez. Ama yiyelim bence. Sabah kahvaltısı bu saatte ne yapacağız? Saat üç. Ben saat kaçta uyandım ya böyle. Neyse o zaman öğle yemeğine geçelim. Arkadaşlar aklıma gelen tüm pembe şeyleri aldım. Böyle değişik meyve suyu, pasta, kendim hamurdan yaptığım bir donat. Böyle pembe üç katlı pasta, pasta. Yani en üstünde pembe var birazcık. <laughs> Böyle bir meyve suyu şeyi. Sonra böyle bir pembiş bir donat. Bunları yiyelim bakalım. Evet. Yemeğimi yediğime göre o zaman üstümü değiştirip dışarı çıkma vakti geldi. Bakalım üstüme nasıl bir şey giyeceğim. Pabuçlarımı çıkardım. O zaman kendimize bir tane ayakkabı seçelim. Ah, buradaki siyah ayakkabının ne işi var burada? Git bakalım buradan. Bize pembe ayakkabı gerek. Bakın böyle pembiş ayakkabılar. Ay. Hemen bence pembiş ayakkabılarımızı giyelim. Ama ilk önce kıyafet seçmeyi unuttuk. Bu tarak. Taraklayalım. Bakalım burada ne var? Aa, burada böyle pembiş çok tatlı bir tişört var. Kolları sarıymış. Böyle çiçekleri pembe olan çok tatlı bir pantolonum var. Böyle şuradaki yeri tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burası pembe olduğu için bunu da koydum. Böyle bir tişört. Artık nasıl Bunlar bu ikisi çok da güzel takım oluyor. Bakalım bu ikisi yine nasıl oluyor. Hmm. Güzel oldu mu sizce arkadaşlar? Bence çok değişik oldu. O zaman elbiselere bakalım. Arkadaşlar böyle çok güzel bir elbise var. Böyle bir tane daha var. Böyle gecelik gibi bir şey var. Ben galiba şu altı ve bu üstü giyeceğim. O zaman bakalım üstümde nasıl duracak.
Arkadaşlar sanki çok güzel oldu ama ben böyle elbise giysem daha mı güzel olur acaba? Hmm. Şöyle bir elbise nasıl olur? Bakalım giyelim bence. Arkadaşlar sizce biraz fazla mı abartılı oldu? Ama ben bunları giyeceğim. <laughs> Arkadaşlar yanımda arkadaşım da gelecek. Ama bu ayakkabıları giyelim ve arkadaşımızın yanına gidelim. Evet arkadaşlar, saçımı saldım. Ayakkabımı giydim. Saçımı da taradım. O zaman arkadaşımızın yanına gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lale yanıma geldi. Zaten biliyorsunuzdur, benim ismim de Ada. Evet. Lale de konseptimize uygun böyle pembe tişört giy- ay <laughs> elbise giymiş gelmiş. Ona da teşekkür ederiz. Ben de böyle elbisemi giydim. Evet o zaman arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.